Sevgili öğrenciler, bu videoda size potasyum permanganat bileşiğindeki atomların yükseltgenme basamaklarının nasıl bulunacağını göstermek istiyorum. Bir bileşikte atomların yükseltgenme basamağını bulmamız için atomlar hakkında temel bilgiye ihtiyacımız var. Şimdi bu bileşikte 3 farklı atom bulunmakta. Bunlardan 2 tanesi potasyum ve mangan metalidir. Metal atomları sadece katyon olabilirler ve hiçbir şekilde eksi yüklü olamazlar. Buradaki potasyum atomu bir alkali metalidir ve daima +1 yükseltgenme basamağında bulunur. Mangan ise geçiş metalidir ve birden fazla yükseltgenme basamağında bulunabilir. Oksijen atomu ise bir ametaldir ve ametaller hem artı hem de eksi yükseltgenme basamağında bulunabilirler. Oksijen çoğunlukla oksitlerinde eksi 2 yükseltgenme basamağında bulunur. Oksijen sadece peroksit bileşiklerinde eksi 1, alkali metallerle olan bileşiklerinde ise eksi 1/2 yüklü süperoksit olarak bulunabilir. Ayrıca çok özel koşullarda artı yükseltgenme basamağında bulunduğu da keşfedilmiştir. Ancak bu bileşikte oksijenin yükseltgenme basamağını eksi 2 olarak kabul etmeliyiz. Potasyum ve oksijen atomlarının yükseltgenme basamağını belirlediğimize göre dışarıya karşı nötral olan potasyum permanganat bileşiğinde eksi yükleri ile artı yüklerinin toplamlarının farkından manganın yükseltgenme basamağını hesaplayabiliriz. Yapacağımız şey potasyumun artı bir yükü ile oksijenlerin eksi yüklerinin farkını bulmaktır. Artı ve eksi yüklerin aralarındaki fark ise bize manganın yükseltgenme basamağını bulmamızı sağlayacaktır. Burada gördüğünüz gibi potasyumdan gelen artı 1 ve oksijenden gelen eksi 8 yükün farklarını hesapladığımızda sonucun artı 7 çıktığını görebiliriz. Ve bu da manganın yükseltgenme basamağıdır. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.